Merhaba, Büke Bebek ben. Sizlere Atatürk broş yapımını göstereceğim. Şöyle ince, aynı zamanda bunu kitap ayracı gibi devam edip örebilirsiniz. Başka figürlerde de kullanabilirsiniz. Kız, erkek yine aynı şekilde daha rahat, içine elyaf doldurmadan, kabarık durmadan ince bir broş tasarladım. İlk önce böyle şekil üzerinden anlatacağım. Bir de sıkıntılı olan bir, sıkıntılı demeyeyim de anlatmakta zorluk çekeceğim bir yer var. Orayı örerek göstereceğim. Devamını sizler öreceksiniz. Kullandığım ip Ayaz yünden Etamin İşorlon ipi. Kodu yok üzerinde. Ten rengi olarak bunu kullandım. Siyah Alize Forever'dan. Beyaz da aynı şekilde Alize Forever'dan. Kravatı için daha ince bir ip kullandım. Daha kendini kaba ve iri göstermesin diye. Dokusu için 12 numara Ören Bayan'ın yine eski iplerinden biri. Bu renk tonu hala var mı bilmiyorum. İlk önce şöyle şekil üzerinden anlatacağım. Hızlıca geçelim. Bu boyun kısmını yapması çok kolay. Boyundan aşağısı hiç sıkıntısı yok. 16 zincir çekeceksiniz. Sonra o zinciri dönüp birleştireceksiniz. Yani bir halka yapacaksınız. Sonra o zincir üzerinden devam ederek örmeye devam edeceksiniz. 16 sık iğne oluşturacaksınız. Toplam 10 sıra aşağıya kadar öreceksiniz. 10 sıra aşağıya kadar ördükten sonra siyah iple geçiş yapacaksınız. Siyah ipten 6 sık iğne zincir dışarıya doğru öreceksiniz. Sonra onu tekrar geri döneceksiniz. Geleceksiniz buraya. Gene 6 zincir çekeceksiniz. Onu yine döneceksiniz. Dönerken de ilk dönüşte bir sık iğnenin içerisine 1, 2, 3 kez arttırma yapacaksınız. Yine aynı şekilde de dönerken 1, 2, 3 kez arttırma yaptınız. İkinci dönüş sırasında bir arttırma, bir sık iğne, bir arttırma, bir sık iğne, bir arttırma, bir sık iğne şeklinde 3 kez yine tekrar ederek arttırma yapıp döneceksiniz. Toplamda burası da 8 sıra olacak. Ama işte burayı kitap ayracı gibi düşünüyorsanız daha uzun yapabilirsiniz. Ya da işte kendi tasarladığınız şekle göre işte bir bayansa işte bu kısma kadar devam edip yine göğüs eklenebilir ya da işte bilemiyorum, ekleme edebilirsiniz. Yine figürler size bağlı bir şey. Bu dikdörtgen şeklinde ördüm. Bu yan kısımlarından içeriye doğru kıstırdım ben bunu, sıkıştırdım ben bunu. Aslında şöyle Şöyle. Bu şekilde dursun istemediğim için onu şöyle içeriye doğru ittirdim. Şöyle duruyor. Yine aynı işlemi diğer taraf için de yaptım. Burada toplam 8 sıra ördük. Tamam. Burayı da bitirdik. Yine aynı şekilde omuzlar için 6 sık iğne ile dışarıya doğru çıkış yaptık. Tamamdır. Şimdi kafa kısmına geldik. Kafa kısmının çenesinden başladım ben. Çeneyi 4 tane sık iğne yaptım. Yani 4 zincirle başladım. 4 zincirin işte döndüm. Birinci, üçüncü zincirde 2 tane arttırma yaptım. Yani 1 ve 2 kez doldum. Daha sonra bir ördüm. İkincisine geldim. Orada yine arttırdım. 2 kez arttırdım. Yani 1 ve 2 kez arttırdım. 2 kez arttırdım demeyeyim. Ben şimdi orayı 2 olarak düşünüyorum. Siz bir arttırma diyorsunuz. Oraya bir kez arttırdım. Döndüm. Yine geldim buraya. Arttırdığım sık iğnenin bir kafasından bir arttırma daha yaptım. İkinci kafasından bir arttırma daha yaptım. Şurada göreceksiniz sayılar var zaten. 6 idi. 8 yaptım. 12 yaptım. 16 yaptım. 20 yaptım. 24 yaptım. 28 yaptım. 38 yaptım. Tam burada. Yani 38 olan kısım burası. Buraya kadar arttırmamı yaptım ve bu kısımdan sonrası zaten çok kolay. 8 sıra ten rengiyle devam ettim. 8 sıranın sonrasında da 13 sıra siyah iple ördüm. Siz işte isterseniz bu alın kısmını daha yukarıda da yapabilirsiniz. Burayı bir 3 sıra gibi boşluk bırakmıştım. Ben orayı siz 4 ya da 5 yapabilirsiniz. Yine isteğinize bağlı. Yapacağınız figüre bağlı. Şimdi bu şapkalı olduğu için kalpak var kafasında ama siz isterseniz onsuz da yapabilirsiniz. Yine burada yuvarlak kafa figürü şekli vereceksiniz. Onu eksiltmelerinizi normal nasıl söylesem buradaki gibi yapacaksınız. Yanlardan arttırdığımız için yanlardan yalnızca eksiltme yapacaksınız. Bu ön kısımlarda eksiltme yok. Yanlardan eksiltme yaparak gideceksiniz. Şimdi arttırmayı bir anlatayım inşallah <laughs> anlatabilirim. Biliyorsunuz ben doğaçlama çalışıyorum. Sayılarla pek ilgim olmuyor. Beni zorluyor şimdi anlatması da. Şimdi göstereyim ben. Şu kısmı birlikte yapacağız. Bundan sonrası zaten çok kolay. Göz işlemesi de yine aynı şekilde.
Daha sonra burayı beyaz içlik ördüm. Bu kısma kadar yaka yaptım. Yine kelebek gibi yaptım. Burada trabzan çıktım. Arttırdım. 1-2 trabzan yaptım. Sonra sık iğne devam ettim. Geldim. Bu kısımda da yine 1-2 burada kaç tane trabzan yaptıysam aynı sayıda burada da yapıp zincir çekip aşağıda ipsiz çekerek birleştirdim. Kelebek görüntüsü verdik. Yani gömlek yakası şeklini aldı. Daha sonra ceket yakası yaptım yine trabzanlarla. Bunlar da basit, yani yapabileceğiniz şeyler. Kravat da aynı şekilde. Çene kısmında arttırmaları kesinlikle bu ilk arttırma yaptığım yerlerden yaptım. Başka da hiçbir yerden arttırma yapmadım. Hiçbir şekilde fazla başka bir arttırma şekli uygulamadım. Yani başka bir yerde. Burun kısmında sonradan üzerine işledim. İşte bu da yine sizin yapmak istediğiniz figüre ya da işte çalıştığınız şeye göre değişebilir. Ama bu broşları daha kullanışlı, daha güzel, daha estetik. İri ve kabarık değil. Saklama olanağı da kolay. Başka amaçlarda kullanılabilir. Mesela işte ben bunun arkasını henüz dikmedim çünkü bir şöyle bir daire şeklinde, elips şeklinde bir arka keçeden bir arka hazırlayacağım. Beyaz. Onu yerleştireceğim ve daha sonra onun arkasına takacağım. Böyle direkt kullanmayacağım ama isterseniz böyle direkt de kullanabilirsiniz. Şu çeneyi göstereyim ben hemen. 1, 2, 3, 4 tane çektim. Buraya 1 ve 2 aynı şekilde bir yere 2 tane sık iğne yaptım. Sonra 1, 2 geldim. Bir sık iğne yaptım. İkinci sık iğne, onu arttırdım yine. 1, 2, 3, 4, 5 döndüm. Arka kısmı. Burası da 6 oldu. Şimdi burayı bir kez arttırıyorum. 1. Sonra devam ediyorum. 1, 2, 3 ve arttırıyorum. Bir kez. Sonra yine devam ediyorum. 1, 2, 3, 4. İlk arttırma yaptığım yere geldim. Burada şimdi 1 arttırdım. Sonra bu ilmeğe geldim. Yanındaki ilmekten yine arttırdım. 1. Sonra yine 1, 2, 3 geldim. Hemen arttırıyorum. Arttırdım ilmeğe geldik çünkü. Arttırdım ve yine arttırdım. Sonra devam ettim. 1, 2, 3, 4 ve arttırma yaptığım yere geldik yine. Arttırdım. Yine arttırdım. 1, 2, 3, 4, 5, arttırıyorum. 6. Yine arttırdığım ilmeklere geldim. Yine arttırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, arttırıyorum. Yine arttırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, arttırıyorum. Yine yanındakini de arttırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Şu an 20'deyiz. 20. Devam ediyorum. Yani ipten memnun muyum? Yani kullanışlı bir ip ama takılıyor da. Evet. Böyle tavşan kulağı yapar gibi aslında. Olay o. Sivri bir görüntü vermeye çalışıyorum. Ama 28 oldu. Böyle devam edeceğiz. 30 olduğunu düşünelim. Pardon 32. Şu ipi içeri doğru alacağım. Köşeleri içeriye doğru kıvırın.
Bu yine aynı bu şekilde vereceğiniz bebeğin çene formuna göre genişletebilirsiniz. İşte büyüklüğüne göre ayarlayabilirsiniz. Çeneyi oluşturduktan sonra buraya kadar geldikten sonra tamam artık hani düpdüz örüp devam edeceksiniz. Hiçbir şey yok. Bu iriliğinin nedeni bu ipteki kalınlıkla Alize'deki kalınlık aynı değil. Alize diyorum. Forever'daki kalınlık aynı değil. İpin kalınlığından dolayı o. Daha kalın bir ip olduğu için daha iri durdu örgüsü. O yüzden öyle. O da böyle. Yapacak olanlara kolay gelsin diyeyim. Beni etiketlerseniz sevinirim. Ki zaten böyle bir tarz bir broş başka bir yerde yok şu an. Yaparsanız da zaten buradan bakıp yaptığınız belli olacaktır. <laughs> Neyse velhasıl kelam. Tekrar edeceğim. Boyun için 16 sık iğne, 10 sıra aşağıya kadar devam edin. 6 sık zincir dışarıya doğru çıktım. 3 tane doldum bir yere, 3 kez arttırma yaptım. Geri döndüm. Devam ettim. Geldim. Burada yine 6 zincir çektim. 3 tane arttırma yaptım. Geri döndüm. Geldim. 3 tane arttırma yaptım ama şöyle bir arttırdım, bir sık iğne yaptım, bir arttırdım, bir sık iğne yaptım şeklinde yine devam ettim, geldim. Yine aynı şekilde burada da 3 arttırma yaptım. Bir sık iğne, bir arttırma, bir sık iğne, bir arttırma şeklinde 3 kez yaptım ve devam ettim. Döndüm, döndüm, geldim. Tam 8 sıra ördüm. Daha sonra bu şekildeki köşeleri ister böyle de bırakabilirim, ister bırakmayabilirsiniz. Yine içeriye doğru kıvırdım. Yine anlattığım gibi bunu isterseniz bu kısmını devam edip örüp kitap ayracı da yapabilirsiniz. İşte buna daha farklı figürler de deneyebilirsiniz. Karakterler de çalışabilirsiniz. Güzel, hoş bir broş yapımı. Herkese kolay gelsin. Yine sayı 32 unutmayın. Şurada. Yine takılacağınız bir nokta olursa Instagram Büke Bebek'ten bana yazabilirsiniz. Oradan da sizlere dönüş yapacağım. Muhakkak ki yaparım. 30 Ağustos Zafer Bayramı'na özel, hepimizin göğsünü kabartan, hepimizin de onur duyduğu, bu ülkeyi, bu vatanı bizlere armağan eden Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü yapmak istedim. Günün anlam ve önemine uygun olsun diye. Sizler de yapar, eşlik ederseniz sevinirim. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar dilerim.